Oh, selam. Berrin teyze, bu ne hal?
Biraz dağınık evet ama biz bizeyiz çocuğum.
E ne demek biz bizeyiz? Nihal abla istemeye gelmeyecekler mi bu akşam?
Hmm. Onlar da yabancı değil. Ömrümü yiyen mahallenin insanları.
Sen ne dersen de. Nihal ablayla Salih abi birbirlerini seviyorlar. Ya yapma böyle. Hadi kalk sen üstünü başını değiştir, ben de şuraları bir toparlayayım. Hadi. Süpürge nerede? İçeride. Hadi sen de ne olur. Annene canın sıkıldı değil mi?
Ya kızım sabahtan beri yok evi süpür, yok kısır yap. Ya yeter ya. Ya insan böyle bir gününde yapılır mı ya? Yalnız bırakılır mı ya? Hadi annemi anlıyorum. Aysel'e ne oluyor? Şu saat oldu hala yok.
Ya sen Aysel'i tanımıyor musun? İnadını bilmiyor musun? Aşk olsun. Ama merak etme bak sen yalnız değilsin, ben varım. Ben şimdi girerim salona, beş dakikada süpürürüm. Sonra gider pasta börek bir şeyler alırım akşama. Lütfen üzülme, ağlama artık ne olur.
Aysel'le konuştun mu sen? Telefonla da ulaşılamıyor. Kesin akşam da gelmeyecek o.
Ya olur mu öyle şey? Bir tanecik ablası var, gelir tabii ki. Hani aranızda çok büyük bir şey olmuş olsa tamam diyeceğim de öyle de değil. Ya bak o seni kıskanıyor. Şimdi evlenip gideceksin ya. O yüzden trip yapıyor hep.
Evet. Aramızdaki tek sorun bu gerçekten.
Bak yapma böyle. Ben şimdi gider salonu hemen süpürürüm, tamam mı? Halledeceğim ben, merak etme. Şunları da bir suya koyayım. Bak bunları Karan almış ilk iş günüm diye. Çok güzel değil mi?
Güzelmiş. Ya, ya telefondan Aysel'i arayayım mı? Belki de benimkini açmıyordur.
Tamam. Dur ben sana açayım kilidi. Hı. Üzme canını artık. Bak halledeceğim ben, tamam mı?
Hı hı.